Selamlar arkadaşlar. Bugün efsane videomuz var. Evet arkadaşlar, bugün Kuzey Amerika serverındayız. Buraya mistik mağaza gelmiş. Bunu size göstereceğim. Hemen isterseniz şöyle bir geçelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi geçtim. Şöyle 149 elmasa şöyle bir kostüm var. Bu arada bu kostüm bayağı bir güzel. Yani üstü falan kullanılabilir. Hemen şöyle gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Şöyle 149 elmasa şöyle bir kostüm var. Evet, şöyle gördüğünüz gibi fişlerimiz var. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Şöyle gördüğünüz gibi bir daha kostümümüz var. Bir de şöyle fişlerimiz var gördüğünüz gibi 6 elmasa. Şöyle 3 tane alabiliyoruz. Şöyle ifademiz var. Şöyle gördüğünüz gibi ifade de güzelmiş bu arada. Şöyle 59 elmas, %90 indirim çıkmış. Şöyle gördüğünüz gibi saç var. Bu kostüm bu arada bayağı iyi. Gelmiş bu server'a, bilmiyorum bizim server'a gelir mi? Bu da 149 elmas. Şöyle çanta var. Hemen şöyle diğer tarafa geçelim. Evet, sonra böyle bir daha kostümümüz var. Şöyle gördüğünüz gibi bunun da üstü böyle idare eder yani, o kadar da güzel değil. Saçı böyle gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz zaten böyle böyle. Evet, bu da zaten 149 elmas. Hemen şöyle diğerine geçelim. Gördüğünüz gibi bu da kız kostümü. Şöyle yine aynı fişlerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi yine aynı kostümler. Böyle gördüğünüz gibi katana var. 49 elmasa, anoslu, bu da güzel. Buz deseni var 39 elmasa, bayağı ucuz. Şöyle ifademiz var. Gördüğünüz gibi. Sonra bir daha şöyle bir kostüm var. Sonra gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Hemen şöyle bir daha mistik mağaza gelmiş. Bunu da göstereyim. Diğer tarafa geçtik. Gördüğünüz gibi böyle bir mağaza gelmiş. Gördüğünüz gibi bu da zaten bize bu tarz bir tane gelmişti sanırsam. Gördüğünüz gibi burada zaten aynı. Burada toplam 3 tane mağaza var arkadaşlar. Birincisi bu. Bu yeni geldi. Bunlar zaten diğerleri vardı. Bu falan vardı büyük ihtimal. Bunlar zaten gidecekmiş. Bunların 42 saati falan kaldı. Şu ikisi gidecek. Şu daha yeni geldi zaten. Şöyle gördüğünüz gibi bunu gösterdim zaten. İçindekiler böyle. Şöyle bu da zaten böyle gördüğünüz gibi 3 tane falan mağaza var bu serverda. Şöyle gördüğünüz gibi çıkalım. Başka böyle etkinlikler var mı bunu göstereyim. Şöyle bir girelim etkinlikler kısmına. Ücretsiz verilen şeyleri falan var mıymış bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi pompalı falan veriyor kutusu. Zaten bu ifade bize de gelmişti. Şöyle gördüğünüz gibi bu da ücretsiz arkadaşlar. Böyle bir ölüm kutusu sanırsam. Görevler zaten İngilizce, bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi desenler veriyor. Silah fiş falan veriyor. Yani silah fiş diyorum. Şey atölye fiş ve elmas fiş veriyor. Gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi etkinlik tahmini de böyle. Ondan sonra böyle bir forma falan var sanırsam. Hatta şöyle bir girelim. Elmaslı mı bilmiyorum. Şöyle bir girelim. Nasıl bir etkinlikmiş? Girerse tabi. Şöyle bir, evet giriyor şu an.
Evet, şöyle giriyor. Bakalım nasıl bir etkinlikmiş bu da. Evet arkadaşlar, sanırsam şöyle ayakkabı jetonu gibi bir şey var. Buradan al diyor. Evet, tıklıyorum da şu an etkinlik bug'a mı girdi? Aldık. Evet, şöyle bir bakalım, şöyle bir tıklayalım falan. Evet, böyle şöyle bir atalım bakalım. Evet şöyle. Evet arkadaşlar, attık. Sonra bir daha atacağız sanırsam. Şöyle atalım bir daha. Evet şöyle. Tam olarak etkinliği anlamadım arkadaşlar. Zaten bu bize gelmedi. Şöyle bir daha atalım topu. Evet, şöyle atıyoruz. Son top zaten bu. Evet, attık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30 tane böyle bir şey kazandık. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Ücretsizmiş bu arada. Görev yapıyoruz. Bu serverda, Kuzey Amerika serverında. Bu ayakkabı jetonlarından toplayınca en sona gelince bu set alınabiliyormuş gördüğünüz gibi. Zaten 350 istiyor. 350 puan istiyor. 350 puanı yaparsak bu seti alabiliyorum. Sık gördüğünüz gibi. Bu sette bu arada iyi forma sanırsam. Neyse geçelim. Bu da ücretsizmiş. Bayağı iyiymiş bu da bu arada. Bize ücretsiz olarak gelse bayağı güzel olur. Evet, şöyle gördüğünüz gibi başka neler var? Başka da şöyle bakalım. Burada pek bir şey kalmadı sanırsam. Aynen, başka da bir şey kalmadı aynen. Şöyle Sans Otomata son olarak bir girelim. Bir şeyler var mıymış? Şöyle girelim. Evet, böyle bir altın otomat gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kutudan çıkarsa 3 tane seti bedava veriyor gördüğünüz gibi. Altın otomat. Altınla çevir gördüğünüz gibi. Ben de şu an altın yok gördüğünüz gibi. Bize gelir mi? Gelebilir çünkü bu tarz bir kere gelmişti. Şöyle silahlı otomat zaten biliyorsunuz. Bize de bugün değişti. Böyle bir silah geldi gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım elmas otomata. Elmas otomatta böyle bir kostüm var. Zaten bu da gelmişti bize. Evet, zaten bu ikisi var bizde. Evet, çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın, bay bay.